Merhabalar, ben Evin Bulut. Mavi İlmek Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi Spor ve Hareket Eğitmeniyim. Down sendromlu bireylerde kas tonusu farkındalığından dolayı spor ve hareket eğitiminde zorlanmalar görülebilir. Spor ve hareket eğitiminin Down sendromlu bireylerde 0-11 yaş arasındaki önemi, kişide fiziksel ve zihinsel olarak farklı görünümler gösterdiği için desteklemek amaçlı yapılan bir egzersiz ve spor türüdür. Öncelikle Down sendromlu bireylerin spora kaç yaşında başlamaları gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Down sendromu bireylerin neden küçük yaşta spor yapmaları gerektiğini de şöyle açıklamak istiyorum. Bireylerin zihinsel ve fiziksel farklılıklarından kaynaklı olarak spora yatkınlıkları zayıf görülebilir. Bununla birlikte bebeklik yaşından spora, egzersizlere yönelim sağlanması gerekiyor. Çünkü birey kas dokusunun farklılığından kaynaklı olarak becerilerde aksamalar, engeller, yapmama, yapmak istememe, yaparsa da bundaki özgüveni sağlayamamaktan dolayı geciktirmeli olarak harekete geçer. Bu yüzden ebeveynlerin küçük yaşta, bebeklik yaşından başlamak üzere çocuklara spor ve hareket eğitimini kesinlikle öneriyorum. Peki biz neden Down sendromlu bireyler spor yapsın diyoruz? Kişi yaşı ilerledikçe, fiziksel olarak ağırlaşınca yapma eğilimi göstermez. Bu yüzden her eğitimin küçük yaşta başlanması en verimli şekilde bize geri dönüş sağlar. Örnek verecek olursak, Down sendromu 4 yaşında bir çocuğu ele alalım. Kilosunun farkındaysa, yapabilirlik düzeyinin farkındaysa, yapamadığı takdirde beceriye olan güveni tamamen sarsılabilir. Down sendromu bireyler küçük yaşta, bebeklik çağında da emeklemede, yürümede, koşmada zorluk çektikleri için bazı becerileri tamamen reddedebilirler. Spor ve hareket eğitimi dersinde neler yapılır Down sendromlu bireylerde? Öncelikle egzersizleri çok yoğun bir şekilde verimlilik sağlamak amaçlı yaptırabiliriz. Çünkü esnemeleri, hareket alanları çok kısıtlı ve dar. O yüzden olabildiğince fiziksel olarak çalışmamız gerekiyor. Daha sonrasında yaş ilerledikçe, farkındalık da arttıkça branşa veya genel bir spora yönlendirebiliriz. 0-11 yaş arası dışındaki Down sendromlu bireyler spor yapabilir mi? Tabii ki yapabilir. Ama bizim istediğimiz yaş aralığı o küçük yaş aralığı. Çocuk o yaşta alabildiği bütün verimliliği ileriki yaşlara da yansıtır. Büyük yaş gruplarında Oturmuş davranışları değiştirmek zorluk çıkartmasına sebep olabilir. Bu yüzden biz her şeyi küçük yaşta öğretme taraftarıyız. Down sendromu bireyler bütün becerilerini yapabilir mi, yapamaz mı? Tabii ki yapabilir. Çünkü bizden ekstrem bir durumları yok. İstedikleri takdirde normal bir bireyin yaptığı bütün becerileri kendileri bizzat çok güzel yapabilirler. Siz ebeveynlere kısaca şu önerilerde bulunabilirim. Çocuğunuz küçük yaşta Down sendromlu, neyse ileride yaptırırım değil de şimdiden başlamam gerek. Çünkü ileride bunun rahatsızlığını çekmemesi adına tamamlanması gerekiyor. Bu yüzden sadece 4, 5, 6 değil, bebeklik çağında çocuğa spor ve hareket, egzersiz veyahut da fizyoterapist eşliğinde ders aldırabilirsiniz.